Herkese selam. Telefonumda 20 dakikalık yer açabildim. Çok özel bir takım çekimler yapmayı düşünüyorum bu hafta içinde. Umarım yetiştiririz bakalım. Japonya'dayız. Yanlış durakta inme selfie'si. Şimdi otelden çıktık. <laughs> Benim. Şimdi otelden çıktık. Kahvaltı yapacak bir yer bulacağız. İnsanları da çekmemeye çalışıyorum. Kahvaltı hala yapmadık. Saat kaç oldu? Saat 12, 1'i geçti. Yanlışlıkla Gifu'ya geldik. Çok güzel olduğunu düşünerek devam ettik. Çok güzel dükkanlar var.
Nasiye Hanım, birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç geldik.
Ve çok açız. O yüzden bir yer bulup yemek yiyeceğiz. Gifu istasyonunda ufak bir tur yaptık çıkışı ararken ve harika bir mağaza şeyine rastladık. Mağazadan çok hediyelik eşya alanı gibi bir şey. Ve genelde el yapımı ürünler var burada. Bir mağazadayız şimdi. Burası direkt hediyelik eşyalar özel. Ve burada tek tek hangi bölgede neler ünlü, hangi el sanatları ünlüyse onları koymuşlar. Çok küçük.
Ayaklarımda şey kalmadı.
Bakiyemiz yetersiz kaldığı için şoför amcadan azar işittik. Japonca konuşuyordum ama yine de kendisi çok kızgın olduğu için her şeyi el kolla <laughs> ifade etmeye devam etti. Neyse, sonuç olarak buradayız.
の発案により建立されたもので。
Bütün turist atraksiyonlarına düştüm.
Burada öyle mi diyor?
Kapımızın üstünden. Ha şu işte şu benden uçarak geçen bu değil miydi?
Yok. Söylemiş miyim? Bunu da
Bilmiyorum hangisine çıktığımızı.
Buna çıktık, ona yürüdük.
Aa doğru.
Tabii tırmandık ya, daha da tırmandık. Hatta orası biraz daha yüksekte ve arkası da gözüküyor, şeye bakıyor.
Çok güzel gerçekten. Bugün kahvaltı yapmadık sonuç olarak. Böyle hediyelik birkaç şey aldık. Zaten oradaki bu turist traplere düşmezsem yani utanırdım kendimden. Ya nasıl düşmedim derdim. Düştüm. Çok yürüdük. Çok yürüdüğümüz için de ben aşırı acıktım yani. Bir tane kombini gördük. Şimdi oraya gidiyoruz. Görmesek acıktığımı düşünmemiştim. Ama görünce bir anda karnım guruldamaya başladı. O yüzden. Gelsin. Bamiyan yollarından.
Oo, harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Fabrikadan döndük. Şimdi yemeğe ve alışverişe gideceğiz. Nagoya taraflarında daha önce gittiğimiz bir yer varmış. Yani ben gitmedim de bizimkiler gitmiş. O yüzden oraya gidiyoruz.
Kendimize de zaman harcamışız.
<laughs> Yakalayamadım. Ben cennet seni. Ağlayacağım.
Neyse. Teşekkür. Bunlar ısmarlattırdı sana. Bütün şeyler denk gelmiştik ya.
Bunu kıza sordum. Dedim ki tatlı ne yiyebilirim, önerin var mı? Ay elime zoomladı. Bunu ye dedi. Pumpkin spice'lı bir şeyler. Poğaçamsı işte. Kurabiye işte neyse. Evet, diğer içeceğin de adı çok uzun. Güzel bir şeye benziyor. Bilmiyorum, deneyeceğiz. Yuzu şitrası seji. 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 Çok güzel. Parçacıklı olduğunu bilmiyordum. Bir an huylandım ama. Bu da o pumpkin spice'lı olan şey.
Çok çok aromalı oldu. Pantolonu falan değiştirdim. Şimdi tekrar bir yürüyüşe çıkacağız. Eğer açıksa Donki'ye gitmeyi düşünüyoruz.
Merkezde de var. Merkezde de var.
Oldum ama çok tatlı bir yere geldim yanlışlıkla. Tam bir Japon sokağı. Bugün artık üçüncü gün. Check out yapmadan önce valiz bulmaya gidiyorum. Kahkülüm düzelmiyor, pes ettim. Artık nemden mi, havadan mı bilmiyorum ama hani 3 gündür bir kere bile kahkülüm güzel olmadı.
ちょっと邪魔になる時はお家にどっか片付いてもいいんですよ。うん、持ち歩かなくてもいいから、いいものね。
あ、そうなんですか。 Bayılacağım, çok yoruldum. <laughs> Ya keşke bundan alsaydım. Bir şey diyeyim mi? O kadar çok şey, özellikle de yiyecek aldım ki şu valiz dolu zaten. Kıyafetlerimi bu el çantasına koydum ya. İnanılmaz saçma.
商品がご用意できました。お受け取りください。残りの商品は。
And thank you for following me. Yeah. Okay, love you guys. Don't forget to smile.